Arda abi sen neredesin?
Aşağıdayım ben.
Geldim.
Burada da kazılacak yer vardı galiba, öyle hatırlıyorum. Bu mağara değil bu.
Mağara git de burada bir şeyler var.
Aman akılım atladı atladı aşağıya. Onur, okunuz var mı?
Var.
Şu yukarıdaki adamın ipini vursana.
Bir dakika.
Ya ben burada bir yerde.
Ya nişan almıyor ki.
Allah. Estağfurullah.
Ben vuracağım ya, dur ben vuracağım dur. Ben vuracağım dur.
Tamam vurdum.
Ha.
Ha.
Aa fener.
B takımını bul, B takımından birini bulduk. Bunlarmış. Fener nasıl kapatıyor?
Öbürleri de V takımı değil miydi?
Hayır. Fener nasıl kapanıyor?
L.
Değil abi.
Ha. Evet.
Hoppa.
İp bende var. Bir tane.
Arabadan basın abi.
C.
Ya kapa şu müziği ya.
Yanlışlıkla açtım. Kapatayım mı?
Ya gidiyoruz.
Arda abi o benim arabamda mı?
Ben buraya geç abi.
Bana ne amına.
Dayım niye baktı?
Mehmet abi arabaya bin bir daha in.
İndi.
Saçma.
Mehmet abi. Ne oluyor amına koyayım?
Abi sen de bug'a
İn in arabadan in. Arabadan in Mehmet abi.
Tamam indi. Dur iniyorum.
Abi what the fuck? Sen buraya nasıl spawn oldun?
İndi.
Oh. Lan lan!
İndi.
What the fuck abi ne yapıyorsun?
Beni ittirebilecek var mı?
Hop.
Aşağı ineceksin oğlum sen. Atlayacaksın aşağıya atlayacaksın. Bir şey yok. Devam et.
İttirsene Arda abi.
Lan ittirilmiyor ki oğlum.
Bilmiyorum kanka ya. İn bir arabadan.
Hayır.
Arkadan ittir arkadan.
Arabadan inersen girilebilir belki bakayım.
Oğlum.
Eyvah.
Mevlüt kaç!
Girdim kardeşim dikkatli iyiymiş.
Lan araba gidecek.
Yavaş.
Mehmet abi sen arabadasın bize.
Yavaş.
Sen bug'lısın bug'lı.
Sen bakıyorsun abi.
Senin çıkıp bir daha girmen lazım.
Çıkıp bir daha mı gireyim?
Aynen.
Mehmet yanıma.
Tamam.
Kaydetmiyor mu?
Hadi gidelim.
Ya haydi bak şimdi Mehmet abi.
Yok. Ha, geliyorum sizinle.
Evet abi. Ya Allah'ım.
Aa!
Aa, bana çarptı.
Dayı! Arda abimlerin arabasında olup benim arabamda nasıl olmayı becerdi?
Abi abi nasıl? Yavaş abi abi ne yapıyorsun?
Onur, Onur amına.
Abi,
Oo.
abi ne yapıyorsun? Ters Allah.
Ne oldu?
Allah oo.
Abi ne yapıyorsun abi?
Eyvah eyvah.
Abi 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 abi.
Ne oldu? Allah! Allah!
Tamam istediğim yere geldim ya.
Geldi abi.
Beni bekleyin.
Bir şey de kırıldı kemikler.
Dayım zamanında bükülme yaşıyor şu an.
Onur burada bekle, burada kayıt alacağız.
Ben evet senin arabandayım o araba.
Bir susun dinleyin bir. Susun beni dinleyin. Burada kayıt alacağız.
Tamam.
Allah! Ben geçebilir miyim?
Burada kayıt alacağız. Oyundan çıkıp bir daha gireceğiz.
Tamamdır.
Lan!
Tamam kayıt aldım.
Onur gel gel, Mehmet abi yok onda, gel. Mehmet abi yok onda.
Ne yapıyorsun abi?
Yo yo, ben arabayı çekeceğim.
Tam kayıt aldım şimdi çıkacak mı?
Bekle Mehmet abi, beni dinle sadece sen. Onur kayıt al şurada.
Aldım abi.
Oyunu kaydet.
Ona da
Yeni kayıt yap.
Aldım.
Yeni kayıt yap. Amına koydum senin ya. Oyun bozulsaydı eski kayıttan gir.
Oğlum gelir ya.
Oyun bozulsa eski kayıttan girerdik tekrar.
Pencere varmış lan.
Bir kere bak, bir kere. Basılı tutarsa elini alıyor. Tamam çıkın bir daha girin şimdi.
Siz çıksanız da dayım çıksın.
Hepimiz çıkalım bir daha girelim. Kendine gelsin bir.
tamam çıkıyorum.
Tamam çıkıyorum.
Gelin.
Gelelim.
Tamam geliyoruz. Geldim.
Girdim onu sana. Tamam.
Ya benim internet zaten bok gibiymiş.
Başlat. Sen ne yap? Ne? Gene oyunu bozmayı beceriyor Mehmet abi. Seni ya.
Ya bilmiyorum ya. İnterneti geliştirmiyoruz ki.
Değiştir abi.
Geliştirmiyoruz.
Niye değiştirmiyorsun abi?
Bir senemiz daha var.
Yarın okula gelecek. Okulunun da anasını sikerim.
Ne lan?
Senin de amına dayarım. C4 diyorum oğlum okulu. Yerse sabah gel oğlum.
Doğru güzünde zaten ondan da yayın yapam.
Niye müzik çalmaya başladı? Aa şeyler, lootlar yenilenmiş ha.
Biliyorum yenilenecek zaten, her çıkı yapımıza yenileniyor. Yani böyle böyle düğüp yapabiliriz aslında, öyle bir olay var.
Ben niye giremedim ya?
Yemek stoğu yapabiliriz. Bizim spamdaki lootlar da yenileniyor. Onur o tüpe vursana bir.
Ne?
Arkada tüp var bir tane, vursana bakayım patlıyor mu?
Bu mu?
Aa, onu sikeyim. Kaldırsana bizi.
Gel
Arda abi.
Mehmet abi kaldır bizi.
Tamam.
Allah'ım.
<laughs> Ben daha kötü bir durumdayım. Ben daha kötü bir durumdayım.
Neredesin?
Araba gir. He. Patlıyor mu denesene? Lan.
Kim yapma bana niye? Ya canım bir şey bana şey ver hadi. Bana ilaç ver.
Aa benim de ilacım yok. Varmış.
Benim var dur gelin.
Nasıl atıyor?
Tamam tamam.
Arkadan aa Arda abi.
Çantasına.
Koydun mu?
Evet.
<laughs>
Ya sus ya.
Oh.
Lütfen hadi bize alırsın.
Oh yemekler.
Ne yapıyorsun dayı?
Yemek yiyeceğim.
Afiyet olsun paşam. Bugün ne yiyorsun?
Etü.
İki tane güneş panelim var.
Dedim de.
4 tane muşamba oldu. Ya beni mi takip ediyorsun sen Mehmet? Ya yürü git lan. Oğlum Hasan gibi beni takip ediyor Mehmet abi ya.
Yo, ben seni takip <laughs>
Götüme girmiş. Ya nereye gitsem götümdesin Mehmet abi.
takip etmiyorum ki.
Dayı hiç yakıştıramadım sana.
Ya
C4 var lan burada.
Günaydın amına koyayım.
Akü makü. Ben bunları neremle taşıyorum acaba?
Ben giremiyorum lan.
Geldiler gene. Gene geldiler. Neredeler?
ben kimseye takip etmiyorum ki.
Ha geldi gene. Tamam Mehmet abi be, tamam be.
Kafası yeni geldi. <laughs>
Şimdi
Ben
Ölüp gel artık.
evet. Hayır biliyorum ben hala açmak bekliyorum. Ol diye lootlar yerine. Bu?
Hadi gidelim ya.
Burada iki tane içki şişesi vardı bu arada, aldınız mı?
bu sefer değiştirelim mi? Mehmet sen
Gidelim şu şeye gideceğiz. Sinyale gideceğiz hadi. Ya bin bir tane Mehmet abi.
Geliyorum abi bir tane.
tam bilmiyorum.
Alanlıklar toplamaya gidelim.
Gelin sinyale gideceğiz.
Bir şey.
Bir şey de gözükmüyor ki yağmurdan amına.
Tamam. Ne var bir
Ya açma bir şey ya.
Yaşamıyorum zaten. Sabah tavşan.
<clears throat>
Yavaş abi yavaş yavaş.
Sağdan lan yanlış geliyor.
Ya.
Aynı ağaca iki kişi nasıl çarpabilir? İnanamıyorum ya.
Amına. Yavaş gel yavaş gel. Şey burası.
Ya dur yavaş. Lan nereye gidiyorsun yavaş. Heh. Evet tabii ki.
Buradan geçer mi lan? Geçer abi. Amına.
Evet. Abi yanında kanyon gibi bir yer var, dikkat edin. Düşersek çok kötü şeyler yaşanır.
Şu an. Öldür getir kaçırdım.
Oğlum sudan geçeceksiniz oğlum. Nereye gidiyorsun?
Vallahi yerli.
Karşıya mı?
Bin bin.
Aa çıplak adam.
Neden mi? Onu dur. Amına koydum yavaş bindir bize.
Ya geri zekalı ya. Evet abi bir dakika.
Yere atladı arabayı ya.
Tamam. Dur.
Ya bu nasıl gidiyor ki? Bir dakika
Arda biz <laughs> son.
Ya ne yaptınız?
Gelin benim arabaya ya. Geri zekalılar.
Ama var.
Yok gider gider.
Benim arabaya gelin, benim araba.
Ya gider bu.
Zıplatırsak zıplatırsak şuraya getir, buraya getir, buraya getir, buraya getir.
Zor çıkaracaksınız onu oradan. İttirin oğlum, ittirin arabayı.
Onu oraya götürme, nereye götürüyorsun?
Karşıya geçmemiz gerekiyor. Karşıya geçmemiz gerekiyor yani.
Lan nasıl çıkaracağım buradan?
Çıkarırım ben. Sen rahat ol.
Ha, çıkar bakalım. Ya senin çıkarışını <laughs> Tamam.
Bak çıktı. <laughs> Lan çıktı işte.
Gel bin şuna tutuyorum ben.
Aha tutuyor ha. Seni tutma çok işe yarıyor ya.
Tutuyorum tabii çok tombiş olduğum için tutabiliyorum. Alabiliyorum.
Burada bir tane daha araba var lan, siktir edin gelin.
Aa yerli boğuluyor.
Hemen yardım. Hemen yardım.
Boğuldu adam.
Öldü lan adam var. Hemen gözünü gözünü. Tamam devam
Bu
Burası kazı
edelim.
ne bura?
alanı mı ne bu?
Burası siz?
Abi burada biraz sis var ya.
Aa, burada maske veren var.
Demek ki burada zehir var abi.
Aa mağara var lan. Mağara var, gelin mağara var.
Geliyoruz abi sen. Şu an çok ters istikametteyiz. İnşallah gelebiliriz.
Takip cihazı buldum.
Oley. Onun arkada kaldı onlar galiba. Biz nereye gidiyoruz?
Hayır arkada değil lan.
Hadi beyler mağaraya girelim.
Oğlum burada arkada gözüküyor. Sen nasıl önde olarak?
Oğlum burada olması lazım. Bak önümüzde.
Bende niye arkada gözüküyor?
Ben giriyorum mağaraya.
Evet abi dur ya.
Lan.
Ya vallahi birazdan ineceğim. Neyse.
Oğlum arkamızda nasıl gözüküyor? Buraya gitmiyor muyduk biz?
Yavaş yavaş yavaş. Aman sakin ol. Evet ben de onu.
Biz fazla gitmişiz sanki.
Evet kardeşim onu diyorum ben de zaten sabahtır. Navigasyona göre şu an benim.
Ya Mevlüt sen araba sür. Bana yol tarif edemiyorsun ki Mevlüt.
Ya diyorum ya amını yardım adamlar arkada diyorum yanlış yöne gidiyorum diyorum hala burada burada sen bilmiyorsun sen diyorsun.
Sen bilmiyorsun Mevlüt. Bak ben şu an dümdüz gidiyorum. Ben doğru gidiyorum şu an. Sen bilmiyorsun Mevlüt.
Ters gidiyordun amına koyayım diyorum ki arkada diyorum. Bak ilerideler.
Mevlüt sen sürmeyi bilmiyorsun, susar mısın?
Ben mi sürüyorum arabayı?
Tamam susun be, susun be, susun be. Sizi dinleyeceğiz amına koyayım. Susun ya.
Mevlüt yarın okula gitmeyeceğiz bu arada. %100.
Doğru ya. Bilmiyorum.
Gitti Minecraft oynarız amına.
Bakalım abi hallederiz.
Bu ne lan? Ha bizimkilerin arabası.
Merhaba oğlum.
Bizim araba neden sağ kuruyor?
Oğlum.
Ey sen çünkü sağa doğru gidiyordun belki ondandır.
Hadi gelin gidiyoruz.
Hadi bismillah. Meşale çekeyim mi yoksa ne yapacağız?
Night Vision 1 amına koyayım.
Arada bizim şeyimiz vardı.
Effective at a Night Vision Infinite 0 True. Hadi girin.
Eyvallah abi.
Lan ne oluyor?
Amına kodumun kapısı.
Ya Arda abi kır artık ya.
Kırdım yolum zaten.
Biliyorum.
Abi önümü görmüyorum ben yine.
Aa deri çanta var.
Maşallah.
Ya Arda abi. Ver ilaç ver, ilaç ver şimdi, ilaç ver.
Ne? Önüme geçmeseydin lan bana koyayım.
Dur vereyim dur.
Allah Allah.
Dönme dur bir dur. <laughs> Vereyim vereyim. Bir dur ilacı nasıl okuyayım vereceğim. Bakma bana öyle.
Ya Mevlüt sen şimdi şey olmuşsun ha.
Gece götüne doğru.
<clears throat> Ben Kemal geliyorum.
Evet zenciyim ben.
Oğlum Mehmet abi yayında yapma şu şakaları bak.
Özür dilerim abi.
Sıkıntı.
Ne alaka?
Bana niye özür diyorsun amına koyayım?
Ya sıkıntı olmuş zaten. Herkes seviniyor.
Hala. <laughs>
<laughs> Oo, ne kadar da denemim var ya. Madem bir mağara.
Ne bu?
Kağıt. 4 4 ip 4 bilmem ne 14 çubuk 14 şey.
Nereden gidiyoruz lan?
Bir tane kulak gibi bir şey oluyor diyor. Bu ne anlama geliyor bilmiyorum. Abi bu ne?
Aa yeni şey açtık lan.
Aa, Arda gel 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 gel.
Oğlum, bunun ne oldu? Bunun ne olduğunu bilmiyoruz oğlum.
Hayır. Ne ki?
Planör değil miydi ya şu şey kanat? Gelin gelin şuraya, gelin şuraya.
Craftlanabilir. Neredesiniz?
Yukarı mı çıkacağız? Oh my god da. Benim meşale sende de parlıyor değil mi?
Ne oluyor lan? Yaratık var, yaratık var, yaratık var, yaratık var.
Benim meşale sende parlıyor mu?
Aa, yukarı bak, yukarı. Yukarı bak.
Hayda. Of.
Aşağıda bir şey yok, aşağıda bir şey yok.
Ha burada köpek balığı olur ha.
Balığına girsin abi.
Burada köpek balığı olur.
<laughs>
Küçük kadar koyla köpek balığı olacak hemen şeyde.
Harbi abi. Küçücük geldi köpek balığının şey.
Su birikintisi lan bu. Yağmur suyu damlamış, dere gelmiş.
Abi değil köpek balığı balık bile hayatta kalmaz.
Bu muydu?
Bu kadar. Hadi devam.
Galiba. Ama olsun en azından bir şey.
Aa Virginia.
Bir tane sinyal var.
Lan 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 Virginia. Lan kaç gel. Gel ben sana şey takacağım gel.
Tövbe tövbe.
Şey takacağım ne ya?
Merhaba.
Bir şey takacağım ben sana değil mi? Bakayım takacağım ben.
Ben takayım Arda abi.
Ya bende var, bende var.
Abi ne istiyorsun?
<clears throat>